Merhabalar. Bana gelen etkinliklerde gördüğüm kadarıyla kalem tutmalarda sıkıntılar var. O yüzden bu videoyu hazırlamak istedim. Ee, şimdi vereceğim pratik bilgilerle kalemi daha doğru tutacaksınız. Öncelikle e, orta parmağımızın en alt boğumunun oraya bir nokta koyuyoruz. Ve bir noktada işaret ve baş parmağımızın arasına koyuyoruz. Kalemi bu iki noktaya dokunduruyoruz. Bakın iki noktaya da temas ediyor. Ve işaret parmağımız ve baş parmağımızla da kalemi sabitliyoruz. Baş parmağımız yazı yazarken bize bakacak şekilde olmalı. Bu şekilde yazıyoruz. Kalemi ne çok aşağıdan ne de çok yukarıdan tutuyoruz. Şu şekilde tutacağız. Ve yazı yazarken kolumuz havada olmayacak. Bilek hareketleriyle yazımızı yazacağız. Bakın, bilek hareketleriyle. Umarım işinize yarar. Kolay gelsin.